Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta neyse renkli koyun yapmayı öğreteceğim size.
Ravi,
İlk önce bir serimiz açılsın.
Yasal olarak da karı koca olmadıkları sürece bu mümkün.
Hemen sonra size nasıl Game Mode'dan neyse renkli koyun yapıp yapmayı öğreteceğim.
Ravi, onları tutuklamanı istiyor ve Manav'dan davacı olarak onları birbirlerinden ayırmanı istiyor.
Bunun iki yolu var. Biri isim koduyla yazılıyor.
Hayır.
Diğerisi örsle yapılıyor ama örsle yapılan kolayı hem sınırsız olacak Game Mode'da.
Bu mümkün değil. Bu probleme yol açar Darmeş. Çünkü Arçana bir yetişkin. Eğer manavın yanında olursa kanun bile hiçbir şey yapamaz.
Dur ilk önce arkadaşlar açılsın, sonra hemen göstereceğim. Bunu kendim bulmadım. Bir başka yerden baktım.
Yani Arçana'ya gelince...
Hatta direkt Eren abinin yerine baktım.
Arçana'nın icabına ben bakarım.
O Eren abi kanalı bilmeyenler onun o videosuna bakabilir.
Sen bir şekilde Archie'yi manavdan ayır.
Renkli konu videosuna, ama belki benim videoma da bakın yani hem de.
Manav Arçana'nın yanında olduğu sürece Arçana ondan asla ayrılmaz.
Neyse arkadaşlar hemen serimize girelim.
Manavdan biraz uzak kalsa aklı başına gelecektir.
Sonra size bug'ı göstereceğim.
Öyle istiyorsan öyle yaparız.
Anne sesi kız.
Manava yapılan suçlamalar konusunda cezalandırılması için elimden geleni yaparım.
Anne televizyon sesini kız. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar hemen ilk önce arkadaşlar hemen şöyle Minecraft'ımıza girelim. Burada Minecraft neyse gerçek Minecraft değil. Benim World Survival diye ama gerçek Minecraft oluyor. Yani gerçek mi çakma, bunun çakma Minecraft'ta sadece çakma Minecraft olduğunu sanmayın. Bazı gerçek Minecraft'ın bug'larını sahte Minecraft'lar da yapabiliyor. Neyse arkadaşlar yani çok fazla uzatmayacağım. Yani ama reklam gelmezse her zaten şeyde reklam giriyor. O reklamların ben. Kardeşim bak yani burada videocu. Gel arkadaşlar video beni nasıl duysun. Harika arkadaşlar, şimdi 40 saat bunu göreceğiz herhalde. Yani video bu mu harbiden? Bari bitsin video erkenden. Yok abi böyle olmayacak. Akşam mecburiyen açıp gireceğiz mecburiyen. Yoksa olmuyor. Dur interneti kapatırsam çöker mi? Tamam interneti kapattım bu sefer. Çökmedi. Tamam bu sefer internet kapalı. Tekrar gireceğiz CD. Neyse o zamana kadar ben de <clears throat> kanalın gidişatını bahsetmeyeceğim. Neyse arkadaşlar şimdi ilk önce kanalın gidişatına basacağım. Video çok güzel bir video atabilirim yani. Bir tane animasyon videosu atabilirim ilk defa.
Şimdi damat ve evlilik töreni için ayağa kalk.
Tabi animasyon videosu hani FNAF'ta animasyon videoları diye bir video atmıştım. Birinci bölüm, ikinci bölüm olarak. Belki üçüncü bölümü yapabilirim.
Hey, bekleyin Peder Bey.
Burada da spoiler vermiş oldum.
Evlat, ne oldu? Acele etmeyin.
Neyse.
Her zaman işi bitirmek için Acele ediyorsunuz.
Ama tabi yapmaya da bilirim de FNAF animasyonunu çekmeye de bilirim de FNAF animasyonu videosu da.
Dinleyin. Evlilik hayatta bir kez olur. Bu sebeple unutulmaz olmalı. Evet. Bu yüzden bir fotoğrafçı getirdim.
Neyse arkadaşlar, neyse hemen çakma Minecraft'a gelin.
Beni çok ileri gidiyorsun. Beni işimin ortasında alıp buraya getirdin.
Bu arada arkadaşlar önceden bir spoiler vereyim.
Kapa çeneni. Seni sadece zorladığım için şanslısın.
Bu çakma Minecraft olduğu için çakmalarda olduğunu sanmayın.
Gırgır etmeyi kesmezsen işini bitiririm.
Yani gerçek Minecraft'taki bug'ları sahte Minecraft'lar da o bug'ları koyuyor. Yani ama yani çakma Minecraft'ta aslında aynı Minecraft ama doku paketleri farklı. Yani oynadığınız o çakma Minecraft'lar aynı Minecraft ama doku paketleri farklı ve bazı şeyler yok. Neyse. Neyse Dragon geliyor falan. Şimdi arkadaşlar bunun için bir örse ve koyun yumurtasına ihtiyacınız var. İlk önce bir koyun yumurtası alın. Yani şu anda bir koyun yumurtası alın. Ondan sonra örsü koyun. Tam buradan koyun yumurtasını koyuyoruz arkadaşlar. Sonra koyun yumurtasının ismini sileceğiz. Ama tabii açılırsa. Bak oyun çökmesin. Tamam az önce oyun çöktü, bir çöküp geri geldi. Bak abi alt tarafı coin'in ismini değiştireceğim alt tarafı video için. Tamam arkadaşlar, J, buraya Jeb yazacağız. Jeb. Ondan sonra bir tane de pardon. Ondan sonra şu yan çizgi çekeceğiz yanına. Sonra bunu örse basacağız. Tamam şimdi bunu spamladığımızda gördüğünüz gibi gökkuşağı coin çıkıyor. Yani bildiğiniz gökkuşağı. Şuna baksana, hatta videodan önce bir tane makine yapmıştım bu coin'leri çıkartan ama o neredeydi bilmiyorum. Tam herhalde burada değildi ya, herhalde şu yandaydı. Neyse ben orayı da göstereceğim size orayı da. Yani eğer kaybolmadıysa neredeydi? Bu arada o cep coinlerinin yumurtalarını videodan önce bastım. Ha işte burada. Gördüğünüz gibi videodan önce bayağı bir cep coin yaptım. Burada bu coinler rengarenk ama tek bir bu mantıksızlık var.
Dharmesh, sana ikisinin de birer yetişkin olduğunu söyledim.
Bu coinleri öldürdüğünüzde gördüğünüz gibi normalde bu coin siyahmış örneğin.
Ve şimdi de geleneklere uygun
Mesela bakın içinden siyah şey çıktı çünkü bu önceden siyahmış. Ama ya ben buna cep basmasaydım siyah olacaktı ama yani bu da bir bak yani.
Bize ne yapmak istiyorsun ki?
Bak bu da siyah çıktı.
Bizi ayırmaya mı çalışıyordun?
Yani bazı coinler siyah çıkabiliyor.
Arçana ister inan ister inanma.
Yani renkli maalesef renkli tüy çıkmıyor zaten.
Ama şu an Manav'ın sana ihanet ettiğine inanıyorum.
Çıkmamasının sebebi de game modda o yünün olmaması.
Kendi çıkarı için senden faydalanıyor.
Yani olursa zaten şaşırırdım ama keşke öyle olsaymış hepti.
Cinayet davasından paçasını kurtardıktan sonra seni hayatından çıkarıp atacak.
Ama gördüğünüz gibi coinlerde renkli yün çıkmıyor ama en azından görünüş olarak çıkıyor.
Arçana, enişten olarak onun kötü niyeti hakkında seni uyarıyorum.
Bir de Minecraft herhalde bunu daha çıkartmadı diye biliyorum.
Bu benim görevim.
Ama herhalde 1.17'de çıkarttı diye biliyorum.
Arçana,
Eğer çıkartmadıysa yorumlara yazın.
Dharmesh'in hayatından bir olup olmadığı mümkün önemli değil.
Ha bir dahaki video önden önce demiştim ki bir tane makine yapmıştım.
Belki de buraya ama ne gibi değerlendirdiğin anlamına geldiğine
Şu jeplerinden ilgili. Bu arada siz o jep renkli coin çağırma makinesini göstermeden önce bir tane tuzak bug'ını göstereceğim.
belediye parçaladığını bilmiyorum ama sana bir şey söylemek istiyorum.
Bak burada tuzak yaptım. Bu şalter çekiyorum. Aşağıda lavdan ölüyor.
Ne düşünürsen düşün.
Neyse ben bayağı bir jep coin'i koyacağım buraya.
Bunu Arçana'ya yanlış düşünüyorsun. Bir şey anlamıyorsun kardeş.
Evet, hepsini böyle idam edebiliyorsunuz.
Arçana ve ben bir bütünüz.
Onu da şimdi öbür videoda spoiler yaparım, onu da öbür videoda.
Eğer Arçana'yı incitirsem ilk incitilen ben olurum. Bunu bilirsin.
Neyse ben size çok vakit kaybettirmeden jep çıkartıcıyı göstereyim, şu renkli coin çıkartıcıyı.
Ben çok
Ama tabii çok kolay yani. Siz de game mode'da burada tamam. Evet bak burada gördüğünüz gibi bunun içinde jep yumurtaları var. Renkli coin yumurtaları. Burada bu yumurtaları yapmak için örfinden coin yumurtasının ismini jep yapmanız gerek. Az önce gösterdim. Dur o ne? Ben yanlışlıkla jebi çıkartmışım. Dur geri takalım. Koyuyorum. Jep. Tamam geri tak. Neyse bunu makineye geri takayım. Lan yanlışlıkla jep coin çağırdım. Bak buradan şalter çektim anne. Bu arada bazen normal coin de çıkabiliyor yani. Ben de ne yapıyorum, bu normal coinleri öldürüyorum gördüğünüz gibi. Bu arada ben haritayı ne yaptım diye soracaksınız. Bu haritayı gördüğünüz gibi Nether ve bizim orijinal dünyamızı birleştirdim Minecraft'tan. Ve çok orada çok manyakça bir şey çıktı. Bu arada Enderman'ler niye yok, aslında vardı ama az önce videonun önce yağmur yağdığı için hepsi öldü. Neyse ben Enderman geri doğurayım.
Kendi çocuklar hakkında karar verme fikrini
Evet doğurmayayım ya, neyse. Neyse arkadaşlar bu arada video biraz kısa uzun uzun oldu. Neyse arkadaşlar siz de böyle renkli coin yapabilirsiniz. Neyse hadi ben gidiyorum arkadaşlar.
Anne, neden anlamıyorsun?
Görüşürüz, bye.
Yaptığım şey Arçana'nın iyiliği için.
Şöyle çıkalım.
Sabaha kadar Arçana ve Manar evli değiller.
Görüşürüz arkadaşlar.